Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator iki değil, P U B G Mobile değil. Bugün Rebel Exodus çekiyorum. Ama yeni seriye başlıyoruz. Ali'nin hayatı. Evet, bu Ali arkadaşlar. Merhaba de Ali. Merhaba, ben Ali. Evet arkadaşlar. Bu Ali'nin ailesinin evi. Kardeşi, babası, annesi ve kendisi. Bu da babasının arabasıydı. Ama şimdi nane yedi. Çünkü bana anlattığına göre ham babası yirmi üç bin kazanıyor. Yani yok, kaçtı lan? on yedi bin abi. on yedi bin. Ve bu da kırk üç bin kazanıyor. Ve şu an babası tatilde. Kendisi de tatilde. Şu an bunun kırk üç bini vardı. Maalesef yirmi bini gitti. Çünkü yolda görmüş çok güzel bir gümüş kaplama varmış. Bu da gümüş kaplama yaptırdı. Sorun şu ki otuz bin T L'ye yeni bir villa alacaktı ya da bir binada bir ev alacaktı bir yerinde. Ama bunu yaptı sağ olsun. Niye yaptığını bilmiyorum. Şimdi diyor ki ben nasıl babamı söyleyeceğim? Ben şimdi ne yapayım diyemem ki, artık bir çözümünü bulacağız arkadaşlar. Çok da uzatmadan biz başlayalım. Ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Ya bu arada arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Kanalın ismi Taktikçi. Şu an iki veya üç dört abonesi var. Onun kanalına lütfen abone olabilir misiniz? Çünkü bugün başımı çattı. Takipçilerim söyle bana abone olsun. Abone olsun. Abone olun da bari şunun kurtulalım, kurtul, kurtulayım kafaya. Kafamı patlattı. Abi, abi. Ha, ne oldu lan? Abi bir hırsız öldü polis karakolunda. Aa, lan? Polis karakolu yazmış ki. Ee, şey diyor. Okuyorum. Hazır mısınız?
Şanslı günümdesin ha. Şu an tam üç şüpheli yakaladık ve onların aracını taşıyacak hiçbir çekici ekibimiz yok. Ve diğer ekipler de hepsi çalışıyor. Şu an yani gelebilir misiniz? O araçları almak için çekici olacağız işte ve seksen beş bin veriyor. Tamam, kabul ediyorum. Hangi karakol? Şu karakol. Bas. Hasar almadık değil mi lan? Bir şey aldık gibi geldi. Gel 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 gel. Tamam. Burası. Bu karakol. Çünkü çekicisi olan tek karakol bu. Şimdi arkadaşlar ben bir karakolla konuşup geleyim. Arkadaş, arkadaşlar karakolla konuştuk. Tamam dedi, başlayabilirsin dedi. Zaten mesajı sana attık dedi. Hemen tırımızı yani çekicimizi çalıştıralım. İlk şey nere? İlki arkadaşlar nerede lan bu? Şu kimlik yerini işaretleyemiyorum ya. Kimlik yerine gidelim. Orada İlk alacağımız araç ondan hasarlı üstü açık bir Porsche arkadaşlar. Nereye gidiyor? Nerede kaldı lan bu? Şöyle bas. Bu arada oyuna yeni güncellemeler geldi. Burası yeni oldu mesela. Ben onun bu tarafından gideceğim. Hop. O vurma. Yani yeriz. Yani vursaydık da bir şey olmaz. Bu arada bu yakalanan şüphelilerin aracı arkadaşlar. Şüpheliler, yakalanan suçlular ve onların makas attığı böyle araçları var. Üstü açık Porsche.
Böyle. Aa şu ne? Kırmızı bir şey. Yani konum burayı gösteriyor. İleride, ileride, ileride. Hoppa. Dur bakalım. Şimdi bulabileceğiz mi? Lan ya Car Simulator'da gibi hissediyorum. Yandan doğru açıyoruz ya. Bu arada arkadaşlar adamların aracının anahtarı bende var. Adamlar yakalandı ve anahtarını da bana verdiler. Oy, önden hasarlı değil. Lan bu. Hani önden hasarlıydı? Bunun, bunun camları da kırık abi. Ne önden hasarlıydı oğlum bu? Neyse. Abo, lan arkasını koymayı unuttum. Ama nasıl olduysa adam kaçmış. Bu aracın motoru nerede lan? Bu aracın motoru bagajında mı? Hmm, bagaj. Burada yok. Ön kaput. Nereden açalım? Ön kaput nereden açacağım lan? Bakayım burada değil. Bura mı? Lan bu ne? Bu elektrikli bir şey mi? Neyse artık zar zor çıkar inşallah. Hop. Tamam. Stop ettik. Hemen karakola götürelim. Tam üç araç var arkadaşlar. Şu an birincisini aldık. Bu kestirmelerden doğru gidin dedim de. Bu nasıl kestirme? Düzgün git lan. Polis çekicisi olduğum için sinyal yapmayacağım. Ama düzgün gideceğim. Hoppa hoppa hoppa. Vurduk ya. Neyse. Bir şey olmaz. Karakol zaten masraflarını bu karşılıyor. Karakol karşılıyor. Bir şey olmaz. Zaten ben daha yeni başladım ya. Ne yeni başlamış. Ne yeni başlaması, eskiden beri yapıyorum ya ya. İnelim. Araba indir abi. Şöyle bırak.
Aha, çok kötü bıraktık. Ne oldu gördünüz mü? Abi kaldır, ben hemen diğer bölgesine, diğer bölgeye doğru gidelim. Uh-oh. Lan. Ee, yalan olduğunu söylüyor. Çok saçma bir mesaj. Şey, Alilerin evinin yan, yanında bir suçlu varmış da haberimiz yokmuş. Aha bu. Bu villa. Bol makas atan bir şey ve modifiyeyle. İn bakalım. Hemen şunu yap. Gidelim açalım. Aha. Burada. Ön. Bu arada bu araba bu kadar değil. Farları. Bak kırmızı. Ben arabayı stop ettim. Biz bunu geri geri koyalım. Of, vursak bir şey olmaz. Araç bizim değil. Karakolda zaten vurma, vurabiliyor. Abo lan. Bir çekemedik aracı. Of of of. Lan nasıl çekeceğiz? Çekemiyorum. Şu araba sürüşümü kaybettim. Lan hep direksiyonu yanlış tarafa döndürüyorum ya. Döndür. Önümü göremiyorum. Çık lan. Direkt stop'unu et. Boş ver. Ben, ben hemen burada yok mu çık ya? Atla atla atla. Çok uzun sürdü. Adam hemen götürelim. Evin kapısı açık kalır lan. Dur. Evin kapısını kapatalım. Kapandı. Tamam. Bu aracın farları niye açık abi? Kapat lan. Diğer aracın açık. Göstermek için.
Ulan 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 toslayacağız. Lan ilk sürüş nerede? Bu arada bugün güzel gelmişsin ha. Şu an di- diğerini de aldık. Ama çok güzel bir yerde. Söylemeyeceğim. Of of, nereye aldık? Nereye vurduk? Araçta çok bir şey yok gibi. Bu arada bu fena. Oğlum biz de mi bir ara bir şey yapsak lan? Porsche falan da var. Oğlum biz de mi bir ara sana bir araba çeksek he? Bir Golf alalım bence sana ya. Pa- Polo mu alsak diyorum da bence sana Golf yakışır abi. Golf alalım sana. Golf. Haydi Volkswagen Golf'un hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra bir de hem sen villayı alabilirsin. Bugün fiyatı da ben sahibinden bir tane Golf görmüştüm. Onu da alırız. Uyguna. Para da yetiyor. Hadi o zaman kadar işin başlamazsa da güzel olur. Yarın Golf'ünü alacağız, merak etme. Ama ikinci el olabilir. Bayiden mi alsak ya? Sıfır. Güzel olur. Da o kadar para yetecek mi ya? Bir maaş alman lazım. Sonuncu aracın yarına da gidelim. Birazdan onun az önce onun yanından geçtik. Hatta kaç kere geçtiğimiz bir şey. Lan. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bırak. Hayır lan. Abo. Şimdi buraya benzinli nerede geleceksiniz? Göreceksiniz. Ee, burada hiçbir şey yok. Nerede bu? Göreceksiniz. Göreceksiniz. Ve üç, iki, bir. Puf. Aha. Puf gibi Ford Mustang. Mis. Adam nereye park etmiş ya? Sesi de müthiş. Şöyle geriye doğru sokalım. İstop et. Niye inemiyorum lan? Tamamdır.
Bunu da koyalım. Son aracımızı da götürüp videomuz bitsin. Kaç oldu lan bu? on dört dakika. İyi sürmüş ha. Ben bu kadar hızlı süreceğini sanmıyorum. Adamlar nasıl park ettiyse oğlum, sen aklın nasıl hiç? Bu adam deli mi? Nasıl buraya park etmeyi akıl ermiş? Ya da yüzde yüz zekası var. Ya akılsız ya da zekalı. Ya da adam bilmem. Bunun arkası kalkmış lan. Araba şaha ça- Arabanın arkası şaha kalktı. Bunun arkası zaten şahta duruyor. Mavilisinin. Bunu da şöyle istop et bırak. Zaten daha kullanmayacağız. Eve doğru gideriz. Uf, çok güzel araba. Şunun gelişine bir bak, bir bak. Çok güzel bir araba, kendisi gidiyor. Hiç bizi uğraştırmadı. Stop et, uğraştırmaz. Dur. Oğlum ne oluyor? Bir ara biz de mi bir şey alsak lan, bir Audi alır mıyız? Artık eve doğru gidelim zaten. Polisler de mesaj da atalım. Ben araçları aldım, eve gidiyorum. Bakayım. Neyse bir şey olmaz. Parayı da yarın verirler. Ya da bugün kısa bir süre sonra. Ve iki video gelecek bugün. Galiba oğlum ben zaten gecenin gece çekiyorum. Of. Ev almayı unuttuk ama alırız. Yarın alacağız onu. Ve babasına da yeni bir araba mı alsak lan? Jet de alabiliriz, bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Bak lütfen arkadaşlar abone ol olun, like atın. Bildirimleri açın da. Lan bakıyorum. En yüksek izlenmem binlerde, bin birlerde. Nerede kaldı lan benim şu eski kitlem? He? Eski kitlem nerede lan? Hadi. Türklerin gücünü gösterin oğlum. İzleyin videoları. Abone olun, like atın. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.